GTA 4 bugün oynanır mı? Rockstar'ın oyunlarından alışık olduğumuz siper sisteminin bolca yer aldığı oyun, combat mekanikleri anlamında da gayet sağlam. Hikayesel derinlik anlamında da özellikle hikayenin griliği, intikam hikayesi olması, mafyatik ve intikam hikayelerini seven insanlar için gayet başarılı. Ancak oyunun benim için en ölümcül kusuru checkpoint sistemi. Bir görevde başarısız olduğunuzda ta görevin en başına gidip bütün yolu tekrar ilerlemeniz ve görevdeki aşamaları teker teker geçmeniz gerekiyor. Özellikle GTA San Andreas'taki yolculuğu geçme özelliğinin neden çıkarıldığını anlamış değilim. Dolayısıyla bir GTA sevdalısıysanız ve GTA 4'ü gözünüzden kaçırdıysanız bugün oynamanızda bir sakınca yok. Ama GTA oyunlarını çok sevmiyorsanız bu checkpoint sistemi Souls-like oyun oynuyormuş gibi hissettiriyor. Oyunun yakın zamanda bir remaster'ının çıkacağı söylentileri de mevcut. Dolayısıyla GTA'da oyun oynamak istiyorsanız remaster'ını beklemenizi tavsiye ederim. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce